Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba da oğlum Abdülhamit. Merhaba da oğlum.
Merhaba.
Onlar ne Merve, bize söyleyebilir misin hemen?
Su balonu.
Bugün marketten birkaç bir şey aldık zannedersem. Evet. Nasıl su balonuymuş, şöyle yakından gösterebilir misin?
Elime topçu alayım.
Evet, küçük küçük balonlar. Peki bunları nasıl dolduracağız Merve?
Böyle burada bir su doldurma şeyi var. Buraya takınca, sonra tutunca doluyor.
Evet.
Bir tane yapalım mı?
Yapalım mı? Tamam, birazdan yapalım o zaman. Başka ne var poşette Merve?
Burada bir tane daha var.
Tamam, aynı balonlarımızdan.
Evet, burada dursun. Bu senin, o benim.
Abdülhamit, sen şişirebilir misin oğlum onları?
Burada milkshake var.
Evet, bu kimin?
Benim. Ablamın.
Abdülhamit'in. O zaman Abdülhamit onu yiyebilir. İçebilir daha doğrusu, öyle söyleyelim.
Burada tarak var.
Bu tarak kimin?
Benim.
Evet, bu tarakla ne yapmayı düşünüyorsun Merve?
Saçımı tarayacağım.
Bence Abdülhamit'in saçını tarayabilirsin öncelikle. Saçları çok dağınık. Şöyle tara bakalım. Tara bakalım. Abdülhamit, düz dur oğlum. Acımadı, hayır. <laughs> Tamam, yavaş yap ablası sen de. Hadi ablası yavaş yap. Hadi bakalım. Abdülhamit. Tamam, ablası açacak onu, açacak ablası. Güzelce tara bakalım. Yakışıklı ol oğlum. Çok bastırma Merve.
Oldu.
Bak bakalım Abdülhamit. Şöyle oldu. Evet, çok yakışıklı oldu Abdülhamit.
Gel ben sana bunu vereyim.
Ona yardımcı olur musun kızım? Milkshake'ine. Tükürme. Niye tükürüyorsun oğlum? Ha, poşeti mi ağzında kaldı?
Ben bunu açtım.
Açtın, şöyle bakalım.
Burada kocaman bir poşet var. Küçük ama büyüyor.
Ha, katlanabilir, açılabilir. Tamam. Şöyle aç bakalım. Tamam.
Kaptan, kaptan.
Abdülhamit dört gözle bekliyor. Evet.
Tamam. Şimdi de geldim.
Tamam. Ama önce kapağı kapatıp sonra delmen gerekirdi. De, kapat kapağı, kapat tekrardan. Ama çok bastırma, patlamasın. Tamam. Evet Abdülhamit. Abla tadını test etti. Ağlatma. <laughs> Hayır, ağlatma. İç oğlum hadi. İç bakalım. Afiyet olsun oğlum. Peki başka ne var Merve?
Kaptan. Süt var. Ben de süt içeceğim.
Evet. Sen de sütünü içebilirsin. Hı.
Kaptan.
Kaptan ne oğlum? Bakayım. Aa, evet.
Kaptan Amerika.
Kaptan bak. Kaptan yakından görebilir miyim oğlum? Gösterir misin? Evet. Bak Abdülhamit tanıdı. Evet. Seninkine bakabiliriz.
Ya da Demir Adam. Burada da küçük bir çocuk var.
Bakalım. Evet. Çilekli süt değil mi kızım?
Hı hı.
Sana da afiyet olsun kızım. Evet, şimdi birazdan balonları bir dolduralım bakalım, tamam mı? Nasıl olduğunu şimdi gösterelim arkadaşlarımıza. Evet Merve, balonları toplayalım.
Tamam, buraya topladık hep.
Kaç tane balonumuz var sayabilir miyiz?
30 adet.
Abdülhamit, ne yapıyorsun oğlum? Ama bitmiş oğlum.
1, 2, 4, 5, 6, 8, 9,
Bitmiş oğlum, tamam. Şöyle Abdülhamit, gel ablayla beraber sayalım. Kaç tane balonumuz var? Abdülhamit. Abdülhamit. Atma, hayır, hayır.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Hadi sayalım, gel ablayla beraber sayalım. Sen de say bakalım. Evet. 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 27. Kaç tane var oğlum?
27.
27. Abdülhamit, bir ayağa kalkar mısın oğlum? Bir kalk bakalım ayağa. Dur bakalım, bir şeye bakacağım Abdülhamit. Üzerinde tişörtünde ne var senin oğlum? Bunlar tanıdık geldi bana. Gel bakalım şöyle. Şöyle bir bakalım. Bir dakika dur bakalım. Bu kim oğlum?
O Hayri.
Hayri. Dur bakalım. Dur, çok dikkatimi çekti. Peki şu kim? Şunlar kim?
O Akın.
Sen. Merve sen de söyle bakalım.
Bu Akın, Mert'in kardeşi. Bu Mert.
Evet.
Bu da Kamil.
Peki kim? Kamil. Dur bakalım. Aa. Peki Abdülhamit bunlar kim?
Onlar Rafadan Tayfa.
Rafadan Tayfa. Çok güzel bir tişört olmuş. Hayır basma oğlum. Anne bize kızacak ama lütfen. Hayır Abdülhamit. Hayır. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim oğlum. Sen etrafı çok kirlettin. Şimdi iş başa düştü. Benim toplamam lazım bunları. Ablanla beraber değil mi kızım?
Evet.
Ortalığı kirlettiniz. Hadi oğlum arkadaşlarına bay bay de bakalım. Hadi bay bay de. Sen hiç bay bay demiyorsun.
Bye bye.
Hoşça kalın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay. Hadi oğlum sen de bay bay de. Yapma oğlum. Hoşça kalın.